P Y D P K K elebaşı Salih Müslim Kemal Kılıçdaroğlu'na güya destek istedi. Bakın benim bir paylaşımım var. Oyunun içinde, oyunun içindeki oyunu oynamak. Şimdi size bunlar ikinci seviyede. Oyunun içindeki oyun nasıl oynanıyor onu anlatayım. Örnek vereyim size. P Y D P K K elebaşı Salih Müslim Kemal Kılıçdaroğlu'na destek istedi. Şimdi cümleye dikkat edin. Nasıl destek istiyor? iki bin on altıdan beri Türk ordusu sahada. Afrin'de her yerde yaptıklarını görüyoruz. Şimdi bir fırsat gelmiştir. Sandıkta yenebilirsek, ne kadar da demokrat, ne kadar da demokrat. Sandıkta yenebilirsek bütün intikamları bir kişiden almış oluruz diyor. Şimdi bu cümleyle bu aslında muhaliflere, C H P'ye, Kılıçdaroğlu'na destek mi? Eğer